Ya öncelikle ben geçmiş olsun diyorum. Güler'le çok eski arkadaşız, dostuz. Ben onun yaptığı programa da katıldım. <clears throat> Gerçekten geçmiş olsun. Çok ağır bir rahatsızlık geçirmiş.
Evet.
Daha da devam ediyor zannediyorum. Ee, istediği kıyafeti giyebilir, kapanabilir, kapanmış. Ee, hiç kimsenin bir şey söylemeye hakkı yok. Çok normal. Ama hani getirip bunu bir yerde kadın sesine bağlarsa o zaman kapanmamış, açık olan bir sürü kadını da zan altında bırakacak. Özellikle ses sanatçısı hanımları.
Hı.
Mesela ben bunu duyduğumda çok üzüldüm. Ee, dindar olmanın, kapanmanın başka altyapısı olması lazım. Yani daha güçlü, daha farklı altyapıları. Ee, çünkü o bundan ekmeğini kazandı. Bundan yıllarca e, yaşamını sağladı. E şimdi bundan yaşamını sağlayan bir sürü insan var. E, o zaman bizi hepimizi zan altında bırakıyor. Bir de kime ve neye göre? Yani bizim e, bakacağımız yer Kur'an-ı Kerim'dir. E, yani ona dayanarak mı söylüyor? Yoksa bir sürü mezhep var, bir sürü tarikat var ve onların bir sürü işleyişi var.
Hı.
E, kimi de diyor ki hiç yüzünüzü göstermeyeceksiniz, peçe takacaksınız. Mesela o zaman Güler de onlara göre günahkar durumda. Yani kim, hangi kural, hangi mezhep, hangi fikre göre günahkar? Dolayısıyla ben e, üzüldüm. Yani kadın sesi açısından kendisinin örtünmesi, farklı bir hayat seçmesi, e, bunu dile getirmesi, kadın sesini dile getirmesi. E, buradan bakmamalı meseleye diye düşünüyorum.
Farklı bir hayat seçmesi açısından değil, sesten dolayı diyorsun.
Daha güçlü, daha güçlü e, dindar... Hı?
Farklı bir hayat seçmesinden dolayı değil, kadın sesinin günah olduğu için sanat hayatını bıraktı meselesine üzüldüm diyorsun.
E, yani e, kadın sesini gündeme getirmesini çok doğru bulmuyorum. E, dindar olmasını, kapanmasını daha güçlü donelere, daha güçlü verilere bağlaması lazım.
Hmm.
Çünkü arkasında büyük bir geçmiş var. Geçmişi tamamen elinin tersiyle e, silmiş
Sildi.
Sildi.
olması gerekiyor.
Sildiğini söylüyor zaten.
E,
Sildiğini söylüyor. Bir daha
üç dört
yani
çıkmayacağım diyor.
yıldır şarkı söyle.
ben hoş karşılamadım bu sese bağlamasını. Yani daha farklı sebeplerden dolayı bunu aktarabilirdi, daha güçlü sebeplerle.
Hı.
Kadın sesi dediği zaman ben ve benim gibi bir sürü insanı da e, zan altında bırakıyor. Ve neye göre, kime göre, hangi mezhep, hangi tarikat? E,
Aslında bir ilahiyatçıya sormak lazım.
Evet.
yani tabii ki e, dinde def var, dinde dediği bir ilahi var, ilahiler, ya bırakın ilahi, e, semah, e, semazenler bile artık birçok yerde dönüyorlar ki ben ona katılmıyorum, doğru da bulmuyorum. Yani semazenin her düğünde, dernekte, orada burada olması hoş bir şey değil.
Hı. Evet. O çok daha mistik bir şey çünkü.
Çok mistik bir şey o.
Evet.
Dolayısıyla hangi tarikat, hangi mezhep, neye ve kime göre kadın sesinden bahsediyor? Çünkü dediğim gibi bir tarikat da var ki hiç yüz göstermeyeceksin diyor. O zaman bu durumda kendisi günahkar oluyor. Ama tekrar ben e, geçmiş olsun diyorum ona.
Hı hı.
Allah şifa versin.
E, giyim, giyim kuşamı da kendisini bağlayan bir şeydir tabii ki. Ben onu ilgilendiren bir konu.
Evet.
Seher Hanım, kızlar, e, Fatih hocamıza ulaşmaya çalışıyoruz. Kanal D'de de program
Evet.
Evet, Fatih
yapan Fatih hocamız Fatih
Evet.
Çıtlak.
Çıtlak.
İlahiyatçı yazar.
Şu, şimdi reklama gideceğiz. Reklam sonrası inşallah Fatih hocamız da yayında olup bu konuyu açıklığa kavuşturacak.
Hah, güzel. Tamam.
Aslında en doğru açıklığa kavuşturacaklardan bir tanesi Fatih Hoca
Fatih Hoca.
Kesinlikle tabii ki.
ve diğer hocalarımız.
Ki bu benim şahsi görüşüm.
Evet.
Ee, bir din adamı nasıl açıklar, nasıl yorum getirir bunu bir şey diyemeyeceğim.
Onlar bu konunun ilmini biliyorlar çünkü.
Şimdi reklam mı Time? Peki
Evet, reklama gidiyoruz.
Reklama.
gidelim reklama.